Evet, az önce <laughs> Beşiktaş Fenerbahçe FIFA Mobile'de attık. Logo ve forma nasıl oluşturulur atacaktım. Sonrasında o videoyu attıktan sonra ben düşündüm, logo ve formayı da mı atayım diye, sonra aklıma o geldi. O videonun hemen ardından logo ve forma nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, az önce FIFA Mobile Beşiktaş Fenerbahçe yapmıştık. Şimdi de arkadaşlar logo ve forma nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bakın bu çok basit aga. Arkadaşlar bu çok basit. Mesela arkadaşlar geçen sene böyle bir şey yoktu. Arma seçilmiyordu. Arma seçseydiniz yani şöyle normal armalar veriyordu. Yani öyle takım logosu vermiyordu. Sadece kadro kurma görevlerinden forma alabiliyordunuz arkadaşlar. Geçen sene yoktu o logolar. Mesela Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un ve diğer Anadolu takımlarının logoları yoktu. Ve FIFA 20 Mobil'de vardı ama FIFA 20 Mobil'de de tek Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın vardı. Onlar da kadro kurma görevlerinden takım kurup arkadaşlar takım kurup ve forma ve logo veriyordu. Öyleydi yani. Bunda ama çok iyi. Santra'dan sonra Ultimate Team'ınızı kurmadan önce, Ultimate Team'ınızı kurmadan önce bir arma seçmeniz gerekli diyor. Şimdi bakın buradan ayarlara geliyorsunuz. Ben Beşiktaş olduğum için Beşiktaş'ı seçtim. Şimdi buradan arma seç diyorsunuz, tamam mı? Hangi armayı? Mesela bakın Premier Lig, burada istediğiniz logoyu seçiyorsunuz. Mesela şuradan bir Chelsea'yi seçelim. Bakın arma başarıyla güncellendi ve bakın. Bak logo artık değişti arkadaşlar. Sonra bir de arma seç diyorsunuz. Ve La Liga. La Liga'ya gelelim. Bakın mesela ay bu neyse. Bundesliga bari devam edelim. Mesela Bayern Münih seçiyorsunuz. Bakın az önce Chelsea'ydi logomuz ve Bayern Münih oldu. Gördüğünüz gibi ve bu takım da değişiyor. Logo seçtiğiniz zaman hem profilinizin üstünde hem de şu takımınız o takım oluyor arkadaşlar, öyle. Şimdi bir de arma seç diyoruz. Şimdi La Liga. Bakın Barcelona seç diyoruz. Arma başarıyla güncellendi ve bakın bu Barcelona oldu. Şimdi gelin Süper Lig'e. Türkiye Ligi'nden ben Beşiktaş'ı seçtim. Bakın Spor Toto Süper Lig. Nereye gitti ya? Lan Süper Lig nerede ya? Heh. Spor Toto Süper Lig. Bakın arkadaşlar. Anadolu kulüp takımları yoktu ama gelmiş arkadaşlar bu sene bakın. Ben Beşiktaşlıydım. Bakın buradan Beşiktaş aldım. Arma başarıyla güncellendi ve bakın gördüğünüz gibi logo artık Beşiktaş. Şimdi tekrardan arma seç diyorsunuz.
Bir daha Süper Lig logosu seçelim bir daha. Ve bakın burada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'yi seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar logo artık Fenerbahçeli oluyor. Ve tekrardan arma seç diyorsunuz. Nerede Süper Lig lan? Ha, Süper Lig. Bakın Galatasaray var ve Galatasaray'ın iç saha maçları varmış. Seç diyorsunuz. Ve Galatasaray oluyor. Trabzonspor'u da hemen göstereyim sonra. Arkadaşlar forma nasıl seçilir onu göstereceğim. Ay Süper Lig'i geçtim lan. Süper Lig'e gelelim tekrardan. Ulan. Hı. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar diğer Başakşehir falan diğer Anadolu kulüpler var. Siz bunları da isterseniz seçebilirsiniz. Hangi takımı tutuyorsanız, Beşiktaş'ı tutuyorsanız Beşiktaş'ı seçebilirsiniz. Arkadaşlar ben Beşiktaş olduğum için Beşiktaş'ı seçtim. Ay Beşiktaş'ı seçtim. Fenerbahçeliyseniz yani arkadaşlar hangi takımı tutuyorsanız onu seçebilirsiniz. Beşiktaşlıysanız Beşiktaş'ı seçebilirsiniz. Fenerbahçeliyseniz Fenerbahçe'yi seçebilirsiniz. Galatasaraylıysanız Galatasaray'ı seçebilirsiniz. Trabzonsporluysanız Trabzon'u seçebilirsiniz. Ben Beşiktaş olduğum için isterseniz diğer arkadaşlar Anadolu kulüpleri de seçebilirsiniz. Mesela arkadaşlar buradan Trabzonspor diyoruz. Arma başarıyla güncellendi arkadaşlar. Bakın bu da Trabzon oldu. Neyse biz şimdi arkadaşlar forma nasıl seçilir göstereceğim. Bunu da armadan yapacağız. Şimdi arkadaşlar normalde geçen sene formaları kadro kurma görevinden alıyorduk ve oyuna başlarken FIFA 21 mobil forması vardı. Formaları Süper Lig kadrosu kurup öyle kadro kurma görevinden alıyorduk. Mesela bakın Beşiktaş'ı seçtiniz diyelim ki. Buradan size kadro kurma görevi yok bu oyunda arkadaşlar. 2022'de kadro kurma görevi kaldırılmış. Ondan uğraşmamanız için bakın size buradan rastgele forma veriyor. Armayı seçiyorsunuz. Arkadaşlar mesela diyelim ki formanız FIFA 22 mobil forması. Sonrasında logoyu seçiyorsunuz ve siz arkadaşlar Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray forması veriyor bu şekilde. Forma da böyle değiştiriliyor. Buna onayla diyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar böyle buna da onayla diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi logoyu seçtik ve Beşiktaş'ın bize ev sahibi ve deplasman formasını verdi. Şimdi deneyelim Fenerbahçe'ye. Bakın. Mesela forma dur armalara gelelim arkadaşlar.
Asit serumu cildinin tüm
Şimdi arma seç. Tamam mı? Sonra Süper Lig'e gel buradan geri. Fenerbahçe seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar formanız değişiyor arkadaşlar. Logoyu seçtiniz ve arkadaşlar forma size buradan forma veriyor. Önce logoyu seçeceksiniz. Sonra forma seç kısmına geleceksiniz. Size buradan takımın formasını verecek. Ve bakın arkadaşlar artık burada Beşiktaş forması yok. Fenerbahçe forması var. Fenerbahçe ev sahibi ve deplasman forması çubuklu ve beyaz. Beşiktaş'ta da arkadaşlar beyaz ve siyah. Böyle forma seçiliyor. Şimdi de Galatasaray ve Trabzonspor deneyeceğiz. Diğer takımlar da var arkadaşlar. İşte Süper Lig diyorum ben. Galatasaray şimdi. Ve forma değişiyor arkadaşlar. Forma seç bölümüne geliyorsunuz. Ve arkadaşlar Galatasaray forması, Galatasaray ev sahibi ve deplasman forması. İlk forma parçalı forma, ikinci forma da siyah forma. Arkadaşlar bakın arkadaşlar armayı değiştirdiğiniz zaman buradan size forma veriyor. Kadro kurma görevini kaldırmışlar. Bu da iyi oldu arkadaşlar. Uğraşmayalım yani. Ve son olarak Trabzonspor. Anadolu takımdan da rastgele bir takım seçip arkadaşlar öyle yapacağım. Şimdi son olarak Trabzonspor'a gelelim. Bakın Trabzonspor, tamam mı? Forma seç diyorsunuz. Ve Trabzonspor'un ev sahibi ve deplasman forması. Biri çubuklu forma, biri de mavi ve beyaz forma arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Trabzonspor logosu olduğu zaman buradan size Trabzonspor forması veriyor. Ve bir de rastgele Anadolu takımdan bir forma yapalım. Sonra diğer liglerden de yaparız. Sonra videoyu bitiririz. Böyle yani arkadaşlar. Mesela ben buradan Adana Demirspor seçmek istiyorum. Şimdi Adana Demir'i seçtik. Forma seç diyoruz. Ve arkadaşlar Adana Demirspor forması bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi diğer takımlardan yapalım. Bir. İlk önce La Liga'dan başlayalım. Premier Lig. Mesela Arsenal. Arsenal seçiyoruz. Ve arkadaşlar buradan alın size Arsenal forması. Barcelona'dan başlayacaktık. Neyse. Şimdi tekrardan arma seçe geliyoruz. Sonrasında Premier Lig'den La Liga'ya gelip Barcelona.
Barcelona'yı seçiyorsunuz. Forma seç. Ay evet. Bakın. Alın size Barcelona ev sahibi ve deplasman forması. Biri çubuklu forma, biri de beyaz forma. Beyaz forma da Barcelona logosu çok ilginç. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Bundesliga. Bundesliga ay ne bu? Ay evet, Bundesliga lan. Bundesliga. Bakın Bundesliga'ya geldik. Az önce Bayern Münih'i seçmiştik. Arkadaşlar şimdi
Şuraya geç. Arkadaş şuraya geç.
arkadaşlar evet bakın forma seç diyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın Bayern Münih forması oluştu. Sırada son olarak Serie A'dan sonra size anlatacağım bir şeyler arkadaşlar. Son olarak Serie A liginden bitiriyoruz videoyu. Lig 1'de de arkadaşlar Paris selam var. Onları seçtiğiniz zaman zaten forma veriyor. Size kolayca anlattım. Serie A'dan Juventus. Lan Juventus yok. Lan Juventus nasıl olmaz? Juventus'u koymamışlar arkadaşlar. O zaman Milan'ı yapalım. Bakın arkadaşlar. Buradan size ve Milan forması veriyor. Bu FIFA 22 mobilde arkadaşlar nasıl forma seçilir, logo değiştirilir onu yaptım. Ve arkadaşlar mesela buradan bir de logoyu seçtiniz, tamam mı? Mesela buradan Aston Villa logosunu seçiyorsunuz. Ve buradan logo seç diyor ama Santra'dan sonra size başka bir logo veriyor. Bakın profil resmi. İsterseniz takım logosu kalabilir, isterseniz de Santra başarısını da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani Santra başarısı logosu veriyor. Neyse arkadaşlar. Ben Beşiktaş logoma geri döneyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar size nasıl forma ve logoyu nasıl verdiğini anlatacağım. Evet arkadaşlar. Neyse. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Dur dur. Logo seç. Ha, tamamdır. Şimdi arkadaşlar mesela anlatayım size şimdi. Şimdi arkadaşlar nasıl bu logo ve formayı veriyor. Mesela geçen sene öyle böyle mesela Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray logoları yoktu oyunda. Sadece kadro kurma görevlerinde Süper Lig 11'i kurup sadece size takımların Beşiktaş'ın, Fener'in, Galatasaray'ın, Trabzon'un ve diğer Anadolu kulüplerin formalarını ve diğer liglerden takımların formalarını veriyordu. Sonrasında ve böyle bir logolar yoktu ve FIFA 20 mobilde FIFA 20 arkadaşlar FIFA 20'de kadro kurma görevinden sadece Trabzonspor yoktu o zaman. Anadolu Kulüp yoktu. Sadece Beşiktaş vardı, Fenerbahçe vardı ve Galatasaray vardı. Oradan Beşiktaş'ı mesela seçiyordunuz. Beşiktaş 11'ini kurup size Beşiktaş logo ve forma veriyordu. Fenerbahçe 11'ini kurduğunuz zaman Fenerbahçe logosu ve forması veriyordu. Ve arkadaşlar Galatasaray. Mesela Galatasaray 11'i kurduğunuz zaman oradan da KGG paketiydi bu arada. O zaman arkadaşlar o kadro kurma görevi KGG paketinden veriyordu. Galatasaray forması ve Galatasaray logosu veriyordu. Ve diğer takımlarda vardı. Ve ama arkadaşlar bu sefer onları kadro kurma görevlerini kaldırdılar uğraşmayalım diye Santra'dan sonra verdiler. Ve arkadaşlar mesela nasıl yani? Şimdi ilk önce Santra'yı bitiriyorsunuz. Sonra kadroya geliyorsunuz. Mbappe var yani eğitimleri gösteren. İşte o size diyor ki Santra bittikten sonra Ultimate Team'ınızı kurmadan önce bir arma seçmeniz gerekiyor diyor. Ve sizi arma olan bölümlere götürüyor. Ve siz de tuttuğunuz takımın veya diğer Anadolu kulüplerinin veya diğer liglerden bir logo seçiyorsunuz. Oradan da size forma veriyor. Bu şekilde yani Santra'dan sonra bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Yani oyuna daha yeni başladıysanız size Ultimate Team kurmadan önce logo ve forma verecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o kadar çok anlattım ki. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay. Mobizen açılmadı. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.